Herkese günaydın. Evet, endeks dün kritik 11.130 seviyesinin altında bir kapanış yaptı. Bu önemli. Bu seviyenin altında bugün kalırsak güvenli limana dönüyoruz. Güvenli limanımız TP2 Tera Portföy Para Piyasası Fonu ve buradan gelişmeleri takip edeceğiz. 11.130'un altında kalırsak aşağıda 10.950, 10.700 ve 10.500 destek seviyeleri gündemde olacak. Unutmayın, 11.130 seviyesinin altında güvenli limana geçiyoruz. Duygularımızı karıştırmadan pozisyonumuzu güvenli limanda tutacağız. Bankacılık endeksinde de biliyorsunuz daha önceden sat sinyali zaten almıştık. Burada da 15.600 direnç ve 15.900 direnç seviyelerini takip edeceğiz. 15.900 seviyesinin üzerine çıkmadığımız sürece yukarı yönlü hareketleri tepki olarak değerlendireceğiz. Aşağıda destek seviyemiz 14.900 olarak takip edilecek. Evet, dün akşam Gazze ile ilgili ateşkes haberlerine bağlı vadeli piyasa 62 puan artı yaptı kapanış sonrası. Bu önemli tabi. Bakalım bu hareket endekse açılışta yansıyacak mı? Ama 11.130 bizim için belirleyici olacak. Bugün işsizlik ve dış ticaret verileri açıklanacak ama en önemlisi Cuma günü gelecek olan enflasyon datası. Burada biliyorsunuz 2,5 önemli bir rakam, %2,5 bekleniyor. Bunun üzerinde gelebilecek bir rakam piyasadaki satış baskısını arttırabilir. Buna dikkat edeceğiz ki Merkez Bankamız bu konuda Eylül ayında enflasyon rakamının bir miktar yüksek gelebileceğini söylemişti. Bu da bankalar tarafında bir tedirginlik yarattı. Bunu yakından takip edeceğiz. Evet, hem içerideki hem dışarıdaki haber akışları piyasalar üzerinde belirleyici olurken altında pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Bu önemli. Aynı zamanda petrol fiyatlarında geri geldiğini görüyoruz. Burada da 67 doların altında Brent petrol 65,5 ve daha sonra 63,5 seviyelerine doğru geri çekilebilir. Bu da bizim bardağın dolu tarafının artmasına neden olacaktır. Evet, bugün 11.130 seviyesi bizim için belirleyici. Bakalım bugün nasıl bir seyir izleyeceğiz. Herkese bol kazançlar, görüşmek üzere.